karşılık verdiğini ki ben hep söylemişimdir siyasette sessizlikten korkmak lazım tepkiden değil tepki duygusunu ortaya koyar ama bugün insanlar eğer arazide korkuyorsa e, sesini çıkartmıyordur ama e, sonucu sandıkta gösterecektir. E, özet olarak e, Sayın Erdoğan'ın yola çıktığı günle bugün arasında müthiş bir fark vardır. O gün alkışları susturmak için çaba harcayan Erdoğan Bugün alkış talep eder hale gelmiştir. Bu bana göre hüzünlü bir hikayenin sonudur. Öyle değerlendiriyorum. Bir şey sormak istiyorum Turan Bey. E, dediniz ki hem muhalefete operasyon hem de kendi içinde bir neşter e, olabilir diye. E, ben sizin hala Adalet ve Kalkınma Partisi'nden e, kaynaklarınız olduğuna inanan ve bilen birisiyim. Siz e, bu dediğinizi biraz daha açar mısınız? Ne bekliyorsunuz? İsterseniz. Ee, o ifadenize küçük bir düzeltme yapayım Barış Lütfen. Bey. Kaynak derken ben gazeteci değilim. Ben e, bir doktorum. Dostlarınız e, diyelim. E, evet eski arkadaşlarım, eski yol arkadaşlarım ama hala görüştüğüm insanlar var. E, özetle şunu söyleyeyim. yani e, Önce isterseniz parlamentodaki arkadaşlarımızın, eski yol arkadaşlarımın neler düşündüğünü ve hangi haleti ruhiyede olduğunu size anlatayım. Lütfen. E, ciddi olarak e, moraller bozuk ciddi olarak e, motivasyon kaybı var parti içerisinde bunu net olarak söyleyebilirim. E, Yakınen bildiğim için, kodları bildiğim için, refleksleri bildiğim için e, okumam da takdir edersiniz ki daha kolay e, oluyor ve e, eski arkadaşlarımla görüşmem neticesinde daha fazla bir e, bilgiye ve anlayışa sahip olabiliyorum. E, parti içerisinde gerçek e, manada bir huzursuzluk var, bir moral bozukluğu ve umutsuzluk var ve gelecek seçime dair önümüzdeki seçime dair e, ciddi bir endişe var parti içerisinde. E, öte yandan teşkilatlarda da e, önemli bir motivasyon eksikliği söz konusu. Zaman zaman toplantıların yapılamadığı tarzında haberler de alıyorum arkadaşlarımdan. Özellikle araziye çıktığınızda ya da çıkıldığında neyle karşılaşıyorsunuz diye e, sorduğumda ne yazık ki bugün artık sokağa çıkma e, oranımız eskisi gibi değil. Çok fazla arazide bulunamıyoruz çünkü halkın çok net bir tepkisiyle karşılaşıyoruz diyor arkadaşlarımız. Bu itibarla hem teşkilatlarda hem de e, parti içerisinde, yönetim kademelerinde ve parlamentoda ciddi bir e, moral motivasyon e, bozukluğu var ve e, seçime döne, e, yönelik e, önemli bir endişe hakim. Tabii bunu Sayın Erdoğan lehine çevirebilir mi? İlerleyen dönemde bir e, şapkadan e, bir tavşan çıkartıp yeniden bir heyecan ruhu yaratabilir mi? Ben buna kuşkuyla yaklaşıyorum. Böyle bir e, olayın e, olabilecek konusunda büyük kuşkularım var. Peki muhalefete dair bir tahmininiz vardı. Bir iddia ortaya attınız. Muhalefet operasyon konusunda bir beklentiniz mi var? Hayır, tahminim var sadece. Bir beklenti içerisinde değilim. Geçtiğimiz dönemde Sayın Erdoğan'ın gerek Sayın Çiller'le gerek Sayın Mumcu'yla görüşmeler yaptığı basına intikal etti ve bunlar da yalanlanmadı. Bir anlamda Sayın Mumcu tarafından doğrulandı. Ben Sayın Mumcu'yu da yakinen tanırım ve Sayın Erdoğan'a karşı olan duygularını, düşüncelerini çok net olarak bilirim. Ee, ona karşı e, neler hissettiğini de yakinen bilen birisiyim. E, bu anlamda yorumum şu, eğer Sayın Erdoğan e, önümüzdeki döneme dair Sayın Çiller'den ve Sayın Mumcu'dan medet umuyorsa, ki ikisine dair e, kendisinin iş dünyasında ciddi olarak sevgi taşımadığını da bilen birisiyim, bunlardan medet umuyorsa, bu operasyonlarla seçime yürümeyi düşünüyorsa demek ki sarayda büyük bir panik var. Öte yandan eee Sayın Türen Çiller... Bey şimdi hem Mumcuyla hem de Çillerle ilgili ortaya atılan iddiaya dair taraflardan bir açıklama geldi. Yani Çiller bu iddiaları reddetti. Mumcu da evet görüştük ama işte söz edildiği gibi şey konuşulmadı. Ondan sonra bir süre kaldım. Sonra da ayrıldım dedi siz bu iddialarla ilgili tarafların bu açıklamasına rağmen hayır kardeşim o işin altında o iddiaları dile getirenlerin şüphe duyduğu hususların ciddi bir temeli var mı diyorsunuz? Ben Sayın Erdoğan'ı yakından tanıyan biri olarak şunu söyleyebilirim ki böyle bir plan, böyle bir düşünce olmadan her iki e, eski siyasetçi de saraya çağırıp kendileriyle bu kadar uzun süre görüşme yapmaz. Partinin ilk kurulduğu dönemde bazı farklı partilerden olan siyasetçilerin AK Parti'ye katılmalarıyla ilgili bir takım görüşmelere, bir takım temaslara tanık olmuş ve katılmış birisiyim. Sayın Erdoğan'ın bu konuda ne kadar hassas ve dikkatli olduğunu da bilen birisiyim. bu süreçte kendisinin tabii ki hem Sayın Çiller'in hem de Sayın Mumcu'nun evine ya da ayağına giderek bir teklifte bulunması beklenemez şartlar itibarıyla. Ancak onları uzunca bir süre ağırlamış olması, biri 3 saat, diğerinin zamanını bilmiyoruz. Her ikisi de bu ziyaretin gerçekleştiğini ifade etti. Benim samimi kanaatim ve düşüncem ve öngörüm Sayın Erdoğan her ikisine de ısrarlı bir şekilde bu noktada taleplerini iletti. Ancak bu her ikisinin de bunu evet dediği anlamına gelmez. Ancak önemli olan bana göre Erdoğan'ın bu arayış içerisinde olması, bu çaba içerisinde olması ve bu tavrıyla da aslında önümüzdeki dönem seçimleri için ciddi endişe içerisinde olmasının bir göstergesidir. Ben böyle düşünüyorum. Peki. Şimdi... Muhalefetle ilgili de, Hı. dilerseniz o sorunuza da cevap vereyim. Muhalefetle ilgili de, e, Sayın Erdoğan'ın şu anda e, en keyifle e, çattığı veya sataştığı parti CHP. Çünkü CHP'ye, e, kendi ifadesiyle CHP'ye sataşarak aslında bir anlamda kendi tabanını konsolide etmeye çalışıyor. Sayın Erdoğan'ın birinci politikası bana göre bu olacak. Ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsında ve CHP'nin kurumsal kimliğinde bu sataşmalara ve e, siyasi e, mücadeleye devam edecek. Bundan çünkü kendi tabanını konsolide, konsolide ediyor. Bu çok net olarak bilinen bir şey. Öte yandan e, mutlaka ve mutlaka HDP'yi bölmeye çalışacaktır. HDP'nin e, parçalanmasıyla beraber muhafazakar kimlikli Kürtleri kendi cephesine çekmeye çalışacaktır. Bu olmazsa e, hala bir e, bildiğiniz gibi HDP'nin kapatılma davası sürüyor. Bununla ilgili pazarlıklar söz konusu olabilir. Hatta hatta e, pragmatist ve oportunist birisi olduğunu hepimiz bildiğimiz e, Sayın Erdoğan seçim öncesi bir genel af dahi ilan edebilip ilan edip e, Kürtlerin oylarını kitlesel olarak almak isteyebilecektir. Şu anda bana göre Sayın Erdoğan'ın en büyük hedeflerinden bir tanesi İyi Parti. Çünkü anketlerde net olarak gösteriyor ki AK Parti'den ayrılan oyların orayı terk eden seçmenin ağırlıklı olarak adresi İyi Parti ve diğer e, yine AK, AK Parti'den ayrılmış küçük partiler ama ana hedef İyi Parti. O sebeple zaten e, Sayın Mumcu ve Sayın Çiller üzerinden bir operasyon yapma gayreti içerisine girdi. Bu itibarla ana e, hedefi Sayın Erdoğan'ın kendi yapısını muhkem tutmak, konsolide etmek, karşı tarafı olabildiğince hırpalamak, alternatifler çıkartmak bölmek, parçalamak şeklinde olacaktır. Netice alabilir mi? Ben bu saatten sonra netice alacağını hiç düşünmüyorum ama bu çabaları sürecektir. Peki. Zaten daha konuşmanızın başında artık benim için Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yani şey yapılabileceği, özdeşleştirilebileceği parça olsa olsa inleyen nameler olur dediniz. Şimdi Af konusu da enteresan çünkü Barış bir süre önce Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmıştı. Yani seçime doğru bir af kozunu da kullanabilir evet. mi diye iktidar. O beklentim çok yüksek. Hı -hı. O beklentim çok e, yüksek. Anladığım kadarıyla bu aynı zamanda bir kulis bilgisiyle birlikte tabii, destekleyerek yazdığım bir yazıydı o. Bunu işte e, yani zaten baktığınızda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Hı -hı. yıl dönümlerinin önemli yıl dönümlerinde hep af oluyor. Evet. E, bunun e, 2023'e giderken işte... Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümü artık e, barış e, yapalım diyerek böyle bir şekilde bir soslanarak hatta ve hatta o 6 muhalefet partisinin ezberini de bozabilecek şekilde bazı insanları vitrine sokarak e, bir af paketinin ben Türkiye'nin tartışacağını düşünüyorum. Böyle bir af paketiyle özellikle kendisinden kopmuş iki kesimin belki bir ölçüde desteğini de almayı planlıyor olabilir ee, onlardan hem... biri. Kürt kült cephesi, siyaseti. edp cephesi, oradan içeride şey bulunanlar bir de fetö evet. cephesi. Evet. Kesinlikle. Evet sayın seyirciler vallahi bunlar Bu olur mu? Bir... Görüşümü paylaşabilir miyim, Buyurun. bir tespitimi paylaşabilir miyim? Biliyorsunuz e, İngiltere'de yaşıyorum, kariyerime burada devam ediyorum. <laughs> ve e, İngiltere'de yaşayan Türk kökenli yurttaşların e, önemli bir kısmı aslında Kürt e, ve e, çok fazla sayıda da HDP sempatizanı var İngiltere'de. E, doğal olarak <laughs> kliniğe çok fazla gelen insan var, çok hastam var, bakıyorum, muayene ediyorum ve e, zaman zaman da politik görüşlerini almak istiyorum hiçbirisi, hiçbirisi demedi ki Öcalan bırakılırsa veyahut da HDP, AKP'yi desteklerse biz gider Erdoğan'a oy veririz. Şartlar ne olursa olsun Erdoğan'ın bu hesabı da tutmayacaktır bana göre ve hiçbir şekilde Kürt oylarını kitlesel olarak devşirme imkanı olmayacak. Bu da bir başka gözleme müsaadenizle paylaşmış olayım. Tabii ki. Fikret abi ne dersiniz Turan Bey'in anlattıklarıyla ilgili, öngörüleriyle ilgili Ankara'da size gelenler kulağınıza gelenler okuduklarınız ettikleriniz bunları bunlarla örtüşen yorumlar yaptırıyor mu efendim? Evet örtüşüyor Sayın Çömez'in yaptığı analizle Ankara'da yapılan analizler yani Sayın Erdoğan millet ittifakını parçalamak üzere politika yapıyor. Bunun için mesela İyi Parti'yi bölebilecek, merkez sağ tabandan katkı getirebilecek Sayın Çiller gibi isimlerle de bu amaçla temas kurmuş olabilir. Şu an tabi bunları Erkan Mumcu'nun veya Sayın Çiller'in doğrulamasını da beklememek lazım. İler